Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane silah oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Ben beğendim. Dün akşam indirdim ve beğendim. Bunu sizlerle beraber oynamayı, oynamayı tercih ettim. Ve böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bence güzel bir oyun. O yüzden indirmek istedim. Ve güzel olduğu için sizlerle de beraber bir ama benim bütün skorlarım gitmiş. Ben burada bir nasıl bir lan, ben ta nereye gittim ya? on sekizinci level'daydım en son. Allah'ım yine gitmiş. Ne dediğini de anlamıyorum burada. Hadi başlasın. Ne dedi? Başladı. Direkt silahla başlıyorsun. Seçtiğin silahla. Hiç P U B G'deki gibi falan silah bulmuyorsun. Direkt silahla başlıyorsun. Neredesiniz? Şimdi gelin. Gelin lan. Gelin, neredesiniz? Şuradan birisi geldi. Sen ne yapıyorsun orada? Sen oradan bana mı vuruyorsun? Aldım seni. Başka? Şurada mı birisi var? Şurada. Gel gel, kaçma gel. Ne yapıyorsun sen? Neredesin sen? Kim bana nereden vuruyor? Sen ne yapıyorsun lan orada? Bana ateş etme lan orada. Alırım bak seni. Ne yapıyorsun sen siz? Ben yemem yemem yemem. Kafadan atarım. Başka? Yani bu kadar basit olacağını tahmin etmemiştim. Bir kişi kaldı. Çünkü bir level. Sen ne yapıyorsun orada? Bir kere bile bomba kullanmadım. Evet. Arkadaşlar hadi. Next diyorum. Bir tane daha giriyorum. Oh.
İnsanlar geliyor. sekiz kişiler bu sefer. Gelin lan, gel gel gel. Sen de gel gel. Gel. Kimsiniz lan siz benim dört tane canımı götürdünüz. Sen ne yapıyorsun orada? Daha beni görmüyor geri zekalı. Sen ne yapıyorsun? Başka? Arkadan birisi geliyor. Arkadan birisi geliyor. Vursun arkadaki kişi. Sen oradan böyle mi çatışıyor? Sen böyle mi çatışıyorsun? Sen siz böyle mi çatışıyorsunuz? Kafadan kafadan yaparız size. İki tane, ikisi de kafadan gitti. Sen ne yapıyorsun? Kaç kişi, son bir kişi. Oğlum bir öldürebiliriz lan beni. İşte bu kadar. İki tane kafadan gördüğünüz gibi sekiz kişiyi aldım. Hayır, teşekkürler. Ee, o zaman bir tane daha girelim. Tabi. Çünkü eh, rakibimize katılıyor. Oo, şunu severim bak. Ama keskin nişancı şey gibi bir şey. Evet, şimdi şuradaki adamdan başlayalım. İşte bu yüz yirmi vuruyor. Sevdiğim yönü bu. Ama taramalı değil. Başka? Başka başka yüz canımız var zaten. Arkada birisi vurdu bana. Bana arkadan birisi vurdu. Gelin lan, kim kafadan istiyor? Kim kafadan istiyor? Sen mi? Sana ben kafadan... Tamam, kafadan. Oha, girmedim. Al. Siz ne yapıyorsunuz bana? Sen ne yapıyorsun? Kim benim canımı altmış iki düşürdü? Kim bana bu silahı verdi? Kim benim seviyemi düşürdü lan? Bu kadar mıydınız? He? Geçin. Geç geç. Durdur şeyini de bulamadım. Geç.
Evet. Hayır hayır. E çok ses alıyor. Hadi. Evet, başladı. Hmm. Silah çok güzel lan. Hadi. Şuradan vuracağım bak. Şurada birisi geliyor. Ve geldiği gibi ölüyor mu? Geldiği gibi ölüyor. Şuradan da birisi geliyor. Geldiği gibi ölüyor. Ölüyor. Şurada birisi var. Evet. Ben şöyle şunu alayım. Evet. Hey sen. Oğlum bir yerinde dur. Ya bir yerinde dur lan. Siz kimsiniz lan arkadakiler? Siz kimsiniz lan? Boyum yetmiyor. Ha şimdi de buraya geçtiler. Dibimdelermiş. Öf, aşağı iniyorum. Hop. İndim. Başka kişi. Başka kişi. Şurada. Evet. Merhabalar, merhabalar. Evet, size de merhabalar. Şöyle vurayım. Şu silahı da aldım. Başka şuradan birisi geliyor. Ben direkt senin nereden geleceğini bildiğim için. Şuradan geleceksin biliyorum. Ne kadar sert vuruyor. Şuradan da birisi geliyor. Ben içeri giriyorum. Adamları hep şu, şuradan geliyor değil mi? Hepiniz evet oradan geliyorsunuz. Bakın orada kimler var. Buradan mı geliyorsunuz siz? Evet, siz burada mı geliyorsunuz? Burada mı doğuyorsunuz siz? Siz burada doğuyorsunuz. Ben ne vurdum ya? Bitti kardeşim ya. Bu kadar. Evet arkadaşlar. O zaman şimdi bir tane daha girmek istiyorum. dokuz oldu. Hayır. Yetiyor bana enerjim. Zaten beş tane kitim de var. beş tane kit aldım. beş tane daha bomba var. Herkesi havaya uçurabilecek kadar. Hadi. Gelin gelsin.
Ne? Hayır hayır hayır. Şu silahı çok seviyorum ya. Hop. Bak.
Fire in the hole!
Havaya uçarsınız. Bomba attım. Nerede? Sen kime vurduğunun farkında mısın? Siz kime daldığınızın farkında mısınız? Sen nereden vuruyorsun? Pardon. Öldü yine de. Kolundan vuruldu, doksan vuruldu, yine de öldü. Seni de bacağından vurdu. Öl lan. Geber. Ben de vuramadım. Öl lan. Şimdi oraya dönüp duruyor. Heh. Bu kadar ya. Sizin kaç canınız var lan? Şuradan bir kişi daha geliyor. Oha. Bak kurşunum bitmiş o silahta. Tabancayı aldım. Al sana bomba. Son kişi. Kimsiniz? Şey merhabalar, ben size kafana vurmak istiyordum da. Ama siz çok uğraştırdınız beni. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Güle güle arkadaşlar.